Merhabalar, Beşiktaş'ta uzun yıllar esnaf yapmaktayım. Burada Hair'inn'le tanıştım. Hemen yan komşularım, gözümün önünde ama fark edemedi, fark edemediğim komşularımla tanıştıktan sonra Melike Hanım, Fatih Bey, ee, Selin Hanım özellikle ilgileri ve alakalarından dolayı çok teşekkür ederim. Ve mükemmel sonucu görüyorsunuz. Ee, Beşiktaş'ta bir esnaf olarak e, dile getirmeliyim ki mutlaka buraya gelmelisiniz. Ve ben zaten sizi bulacağım esnaf arkadaşlar.
Arkadaşlar gördünüz, esnaf Yusuf Bey aşağıda hemen komşumuzdu. Kendisiyle iletişime geçtik, konuştuk, anlaştık. Şu anda kendisi çok memnun. Herkese hayrine bekliyoruz. Sağlıkla kalın, bizimle kalın.